Evet sevgili izleyenler, şu anda Acıpayam ilçesine bağlı Dodurgalar Mahallesi'ndeyiz. Burada meşhur Keloğlan mağarasının içerisindeyiz. Bu mağarada çok ilginç bir rivayet var. Kellerin saçını çıkardığı iddia ediliyor. Tabii bana diyorlar sen daha önce buraya gelmişsin mutlaka diye. Bayram abi hiç uğramamış diyorlar. Ben de tamam kabul ettim bu iddiayı. Ben buraya geldim, saçlarım bu şekilde gür oldu. Ama şimdi Bayram abi de inşallah saçları gürleşecek. Değil mi Bayram abi?
İnşallah biz de onun için gelmiştik. Saçlarımız çıkar diye geldik. İlk kez geliyorum ve duvarlardan sürdüm yani. Kafam bembeyaz oldu. Kireçten dolayı mağaranın içinde. Çok güzel bir mağara. Denizli Acıpayam Dodurgalar Mahallesi'ne bağlı bu mağara. Güzel bir yer yani. İlk kez gördüm yani çok harika bir yer yani. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz yani buraya. Çok güzel. Saçımız bakarsın bir dahaki sefere inşallah seni kendi sollayıp geçecek.
Tabii. İnşallah inşallah. Tabii biz şaka yapıyoruz ama bizim Allah'tan doğadan böyle, doğallıktan böyle.
Evet.
Tabii belki de buraya gelirsiniz. Saçlarınız aynı böyle olur. Belki de bizimki de dökülebilir. İnşallah dökülmez.
Evet.
Bayram abi de dua ediyoruz. İnşallah saçları çıkar diyoruz.
İnşallah bir dahaki sefere de inşallah saçlı geliriz böyle.
İnşallah.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Başka bir yerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Hayır hayır, girmem öyle tek başıma.
Yok, kaybolursunuz be.
Aman diyeyim, korkarım zaten abi. Işıkları mı yaktın? Nasıl abi?
Aleykümselam abi. Bilgi. Orada. Bakkal var. Şey,
Herkesin şeye görevi var. Muhtarım sen mi?
Evet.
Tamam.
Yok, 3-4 kişi var. Ben varım, o da var, sen varsın, o da var. Murat sen bir şey olmaz. Yarasın hava sadece. Köpeğin yarası hava var. Yener. Saçlar. Anladın mı?
Ulan ya bu.
Saç çıkarıyormuş. İnşallah bizimki çıkar.
İnşallah abi şöyle iyice, iyice yedir elini.
Ha. Çıkası bembe. Böyle süreyi saç çıkarıyormuş Keloğlan mağarası. İnşallah şifa olur bize. Çıkası bir bakıyoruz orman gibi saç var. Allah Allah mucize. Ben de bunu bir daha sürelim. Ya çıkası bembeyaz çıkarız, saçlar toprak olur.
Abi gel gel.
Burada konuşabilirsin muhtarla abi.
Evet.
Işık yansıdı ya.
Siz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Acıpayam ilçesi Dodurgalar Mahalle Muhtarı İlhan Aksoy.
Efendim bu Dodurgalar'da Keloğlan mağaranız var. Keloğlan mağarasına ilişkin neler söyleyeceksiniz? Bu mağaranın özelliği nedir? Neler yapılıyor burada?
Şimdi bu mağaramız Acıpayam ilçesine 20 kilometre mesafede, Antalya yoluna 5 kilometrede, 1421 rakımlı yükseklikte bulunmaktadır. Mağaramızın uzunluğu 145 metredir. İçerisi dikit ve sarkıtlarla güzel bir görünüm oluşturmaktadır. Bol sayıda yerli ve yabancı turist almaktayız. Bundan sonra da inşallah daha çok turist gelmesini beklemekteyiz. Mağaramızın ilk açılışı 2013 yılında turizme kazandırıldı. Merhum Recep Yazıcıoğlu valimiz tarafından o başlangıcını yaptı. Bizzat yayan buraya kadar çıktı, keşfini yaptı. Diyorum, mağaramız güzel gerçekten. Aslında bir mağaramız daha var keşfedilmeyi bekleyen. Aslanlı İni Mağarası diye. O bundan da güzel. Ama bekliyoruz. İnşallah onu da turizmi kazandırırız.
Efendim halk arasında bu saç çıkardığına yönelik
Valla böyle bir rivayet dolaşıyor. Burada Keloğlan Mağarası dediler. Lakabı da o zaten. Halk arasında bu bir rivayet ama gerçekliği var mı yoktu mu belli değil. Buraya gelenlerin saçlarının çıktığını söylüyorlar. Ama bu bir rivayet yani.
çok gelen giden oluyor mu?
Gelen giden çok oluyor. Çok <coughs> komşu illerden çok turist alıyoruz.
Nerelerden geliyorlar?
Yabancılar geliyor. Daha çok yerli turistler geliyor tabii. Hani mağaramız güzel gerçekten.
Başka bir özelliği var mı bu mağaranın?
Mağaranın başka bir özelliği yok. Bu güzel bir görünümü var. Ne bileyim içerisinin sıcaklığı, kışın daha sıcak içerisi, yazın serin. O özelliği var. Yani bir depo olarak kullansan olur yani ama depo olmaz. Güzel bir doğa harikası.
Teşekkür ederiz muhtarım.
Biz teşekkür ederiz.
Buralarda.
Var.
Ya ışıklar var ya, çıkmıyor olabilirler.
O çıkmazlar. Onlar karanlık çıkar.
Sesi.
Cenab-ı Allah'ın işi dayı buraya bak nasıl?
Ya bu dağın altı böyle boş ya.
Valla dayı buraya sulanma herhalde.
Bak sular var.
Ama sen de.
Akciğer ameliyatı geçirdim ben.
He, geçmiş olsun.
Geçen yıl, bir yıl oldu.
Geçmiş olsun.
<coughs> Zaten bu damlacıklar oluşturuyor ya.
Dur baksana buraya daha çok dayı lan.
Allah Allah, çok enteresan ya.
Buraya bak buraya. Saç çıkmadı diye alın bakalım diyeceğim. Belli olur Allah'ın işi.
Ya şuralar bak baya çok. Buralar yoğun.
Çok buraya şey olmuş, anlamış.
Islanmış.
Ne yazdım?
Derler gelemiyor.
Vay be, çok güzel. Kameralar var dayı lan.
Gelemiyor. Hı?
Kameralar var.
Tabii. Var. Bizden.
Gelenler bak, sözler, onun Ha, çıkarım da boş.
Evet, benzettim herhalde. Haziran benzettim herhalde.
Ha, amcam o. Amcam o ya, Haziran.
Olsa da yıkılır mı bilmiyorum ki.
Anam bir giriyor buraya cennet. Aa çıkamaz diye valla köşecek üstümüze. <laughs> Köşecek valla üstümüze.
Aynı dolanıyor.
Ha. Denizli gel üstüne ısmarlasın değil mi?
Ya ayıp ettin abi ya.
Bak seninle şeye gideceğiz biz. Nerede? 6 liraya.
5 lira aynen.
Geçen sene 3 liraydı.